Şeffaf Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. YouTube'un en çok izlenen, en çok beğenilen mangalda köfte, kurumayan mangalda nefis köfteler tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizin için üç tane mangal köftesi hazırlayacağım. Bilenler bilir, çok lezzetli, mangalda kurumayan, içleri sulu sulu köfteler hazırlayacağız. Bunun için öncelikle efsane köfte tarifimi vermekle işe koyulalım. Malzemeyi hem buraya hem de açıklamalar kısmına yazıyorum. Yalnız burada sizin için püf noktaları için elbette sesli olarak çektim bu videoyu. Öncelikle kıymanız oldukça yağlı, dana döşten çekilmiş, yani dananın kaburgasının üstündeki o rulo etten çekilmiş bir kıyma olsun ve içine mutlaka karbonatı ilave edin. Karbonat yerine kabartma tozu da ilave edebilirsiniz. Bir çay kaşığı karbonat yerine yarım paket kabartma tozu da ilave edebilirsiniz. Dediğim gibi malzemeyi hem buraya hem açıklamalar kısmına yazacağım. Çok iyi yoğurmak önemli. Ben bugün kullandığım tüm kıymada yüzde otuzunu kuzudan, kuzu kol olur, kuzu döş olur. O şekilde yine kuzunun yağlı bir yanını kullandım. Tüm kullandığım etin yüzde otuzu kuzu, yüzde yetmişi dana olarak kullandım. İkinci köfteme hızlıca geçiyorum. Sebzeli şiş köfte hazırlayacağız. Gördüğünüz gibi el rondosunu da çekiyorum. Dilerseniz elinizde küçük küçük de doğrayabilirsiniz ya da rondoda iri olarak doğrayabilirsiniz. Sadece suyunu çıkarmamaya dikkat edin. Burada bakın tam bu gösterdiğim gibi olması lazım. Bunlar ağzınızda adeta patlayacak lezzetler, lezzet haline gelecek. O yüzden rendelemedim. Bu şekilde küçük küçük doğradım. Bunları yine aynı şekilde kıymama karıştıracağım. yüzde yetmiş dana, yüzde otuz kıyma olacak, yüzde otuz kuzu kıyma olacak şekilde kıymam var. Ben toplamda bu üç tarif için iki kilo yüz gram kadar kıyma kullandım. Bunu eşit olarak üç, e, üç eşit parçaya böldüm ve bu şekilde üç farklı köfte hazırladım sizler için. Gördüğünüz gibi biraz içine su ekliyorum köfteyi yoğururken. Bu kıymayı hem yumuşatıyor hem de tüm malzemenin bütün kıymaya geçmesini sağlıyor. Karabiber ve kimyon var. Bunda çok fazla baharat yok ve sadece içine yine mutlaka karbonata var. Karbonata e, köftenizin sulu kalmasını ve mangalda asla kurumamasını sağlar. Hızlıca üçüncü köfteme geçtim. Meşhur İnegöl köftesini yapacağız. Bir çay kaşığı kadar karbonatı tuz ve limonla birlikte güzelce aktif hale getiriyorum. Diğer yandan bir tane orta boy soğanları rendeleyeceğim. Suyunu iyice sıkacağım ve sadece soğanın posasını kullanacağız bu tarifte.
Daha sonra içine biraz karabiber ilave ettikten sonra güzelce yoğuracağız. Burada Tekirdağ e, İnegöl köftesinin önemli olan e, malzemesi karbonata ve limon bu şekilde eti daha elastik bir hale getiriyor. İnegöl, İnegöl köftesinin özelliği de zaten buradan geliyor. Tamamen etten oluşuyor ve böyle birazcık daha e, yumuşak ve sakız gibi bir kıvamı oluyor. Güzelce yoğurmak önemli. Mutfak şefiniz varsa mutlaka kullanın. Eğer yoksa da elinizde bol bol yoğurun. üç tane köftemi hazırladım. Şimdi bunlara şekil vermeye geçeceğim. Köfteleri dilerseniz bu şekilde biraz dinlendirebilirsiniz. Buzdolabına dinlendikçe köfteler daha da lezzetlenecekler. Bugün o kadar bir vaktim yoktu. Ben hemen hazırladım. Tekirdağ yani İnegöl köftesini bu şekilde uzun uzun e, hazırlıyorum. Orijinal şekline göre hazırlıyorum. Sonra gözüm oradaki kola şişesine e, değdi ve dedim ki ben niye bunları kola şişesinde kolayca yapmıyorum? Ev köftelerini de bu şekilde kolayca hazırladıktan sonra, gösterdikten sonra size Tekirdağ köftelerini nasıl çıkardım, İnegöl köftelerini nasıl çıkardığımı şöyle hızlıca göstermek istiyorum. Hatta dedim ki ben şişleri de bu şekilde hazırlamayayım, hazırlayayım daha kolay olur dedim. Şişleri de aynen bu şekilde hazırladım. Elinizi böyle yağlı bir su ile birlikte ıslatırsanız köftelerinizin şekli asla bozulmaz. Şişede bu şekilde yapmamızın sebebi aslında köfteyi bir araya sıkıştırmak. Ne kadar iyi sıkıştırırsanız köfteniz asla şekli bozulmaz. O yüzden bu şekilde şişte yapıyorum. Ama şişe yoksa elinizle de aynı şekilde sıkıştırabilirsiniz. Böyle sadece daha kolay oldu, daha çabuk oldu. Şişeyi ortadan kestim. İçine kıymamı doldurdum. Köfte harcımı doldurdum. Diğer kısmıyla da e, alttan bastırdım. Bir bardak olur, bir kavanoz olur. Alttan destek sağlayabilirsiniz sağlam bir şeyle. Şiş, kö şiş köftelerimi de bu şekilde hazırladıktan sonra tüm mangallıklarım hazır hale kolayca geldi. Efendim İnegöl köfte, ondan sonra bakıyorum burada ev köftelerim var. Efsane mangal köfte tarifim ve şişlerim de hazır. Artık hadi mangala. Çok şükür bulunduğum yerler böyle yerler. Yani bol arazi, bol piknik mesire alanına yakın yerler. Şu an Yuvacık'tayız, Kocaeli Yuvacık'tayız ve mesire alanına doğru yola çıktık. Bu şekilde mangal yakılan mesire alanlarını her zaman tercih edin. Ormanlarda lütfen mangal yakmayın. Hatta bu şekilde belediyeler mangal yakabilmek için, mangal küllerini dökebilmek için çok güzel yerler hazırlamış betondan. O yüzden buraları tercih ediyorum genelde. Öncelikle ateşin bütün o Korunu közünü en yüksek kalorisini almak üzere sebzeleri közlüyorum sebze salatası için. Daha sonra köfteleri koyacağınız ızgaranın üzerine elinizi koyduğunuz zaman altıya kadar sayabiliyorsanız köfteleri artık koyabilirsiniz demektir. Ne yedi olsun ne beş olsun, altıya kadar sayabiliyorsanız köfteleri üzerine koyun ve bu şekilde döküm bir mangal kullanırsanız her zaman için bütün etlerinizin, köftelerinizin içi gayet güzel pişecektir. Çünkü bunlar ısıyı birdenbire hızlıca vermezler, daha ağır ağır verirler. E, ve pişen köfteleri sürekli olarak çevirin. Mangalın üzerinde köfte sürekli olarak maşa ile birlikte çevirin. Alt üst edin, yerlerini değiştirin, üst üste alın. Bu şekilde böyle kontrollü bir şekilde köftelerinizi pişirin. Köfteler gördüğünüz gibi böyle biraz şiştiler, balon gibi. İçleri çok güzel, çok sulu sulu. Finalde bol bol göstereceğim inşallah. E, köftenin canı nedir derler hani böyle mangalda pişirirken, gerçekten çok kısa sürede mangalınız hazır hale geliyor. Şimdi bunları kenarda ısıttığım çelik tenceremin içine aldım. Döküm tencerede olur. Mutlaka bir sıcak tencere olsun. İkinci olarak e, İnegöl köftelerimi pişiriyorum. Yine bunları da her birini her dakika çevire çevire içlerini güzelce pişmelerini sağladım. Şöyle bir tane yaklaştıracağım size. Sulu sulu mangaldan suyu akıyor. O derece sulu. Şimdi bunları da artık tenceremin içine atıyorum ve şiş köftelere geçiyorum. Şiş köfteleri şişlere yaptığımız için böyle kolayca elinizle de çevirebilirsiniz. Olduğu yerde böyle rulo halinde çevirerek pişirmeyi ihmal etmeyin. Bırakıp sakın başından ayrılmayın. Çünkü çok çabuk pişiyorlar. Her birinin içi de çok muazzam pişti. İnşallah finalde her birinin içini deşe deşe göstereceğim. Masamı kurmak üzere bıdıkla birlikte geldim. Tahta masamın üzerine şöyle bir örtümü sereceğim. Nacizane size bugün muazzam bir mangal sofrası kurmayacağım. Allah ne verdiyse koyacağız. Efendim güzelliklerimin üstünü şöyle bir lavaşla kapattım ki soğumasınlar diye. Mangal bir tarafta pişerken bir tarafta yemek en güzeli aslında. Şöyle size öncelikle şiş köftelerimi göstereyim. Sebzeleriyle birlikte hiçbir kebabı aratmadı. İçindeki o kuzunun tadını alıyorsunuz. Varsa kuyruk yağı, kuyruk yağı da ilave edin. İçleri şelale gibi sulu. Gördünüz. Şimdi hemen hızlıca ev köfteme geçiyorum. Ev köftemi de şöyle bir böleceğim. Bazılarınız yazmış yumurta koyulmaz mangaldakine diye. Yani mutlaka bir yorumlara göz atın. Hadi bana inanmıyorsanız e, yapanların yorumlarına bir göz atın.
Nefis, yani bildiğiniz et tadında İnegöl köftemdi. Bakın size bahsetmiş olduğum o sakızlık, o yumuşaklık bu. Tam da istediğimiz kıvam bu. Olması gereken kıvam bu. Her biri muhteşem oldular. İnşallah denersiniz. İnşallah beğenirsiniz. Beğenilerinizi bizlerle paylaşırsınız. Bu ve bunun gibi birçok tarif için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.